Sevgili seyircilerimiz, hoş geldiniz ekranlarınızın karşısına. Ekonomi Masası'yla sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Haftanın ilk iş ve işlem gününde hafta içi her hafta e, tabii ki sizlerle buluşuyoruz ve bugün pazartesi konuğumuz her pazartesi olduğu gibi stüdyomuzda bizlerle birlikte serbest muhasebeci, mali müşavir, Tümsiad Yönetim Kurulu üyesi Murat Köseoğlu'yla birlikteyiz. Murat Bey hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, merhaba Özgür.
Güzel bir hafta olsun inşallah hepimiz için.
İnşallah öyle ümit ediyorum. Öyle de gözüküyor. Havaların ısınmasıyla birlikte.
Aman aman maşallah, inşallah öyle diyelim gerçekten de. Ee, şimdi geçtiğimiz hafta programımızda e, tam yayına girmek üzereyken bir son dakika gelişmesi olarak e, Merkez Bankası Başkanlığı için Murat Çetinkaya'nın kararnamesi imzaya açıldı diye biz sevgili seyircilerimize paylaşmıştık. İlk duyuran da biz olmuştuk dolayısıyla.
Evet.
E, ve üzerine şöyle bir kısa yorum yapmıştık. Tabii yeni Merkez Bankası yönetimi ve başkanı hükümetle nasıl uyum içerisinde çalışmalı, o koordinasyon neler kazandırır e, maliye ve ekonomi politikalarına, onları değerlendirmiştik. Şimdi tabii birinci derecede görevi enflasyonla mücadele ve fiyat istikrarını korumak olan Merkez Bankası için artık yeni yönetimle birlikte resmi olarak Murat Çetinkaya'nın da başkan olduğunu söyleyebiliriz. E, faizler çok fazla gündemde. Düşecek mi, ne kadar düşecek? Konut kredileri, tüketici kredileri, otomobil kredileri, herkeste böyle bir bekleyiş var. Yani kamuoyu bu anlamda deyim yerindeyse havaya sokuldu.
Evet.
E, bu ne kadar doğru o da tartışılır. Yani e, gerçekten de bir şeyler olmadan e, çok fazla e, ortaya bazı haberler çıkarmak piyasaları manipüle de edebiliyor zamanla. Olumsuz sonuçlar da yaratabiliyor. Ama en azından biz bugün bazı ekonomistlerin e, hem tahminlerini hem de Merkez Bankası'nın yeni yönetiminden piyasanın beklentilerini konuşarak başlayalım isterim programımıza.
Evet. Şimdi öncelikle Murat Çetinkaya'nın seçilmiş olması piyasalarda kabul gördü. Geçen hafta taze sıcak bir haberdi. Ya piyasaların bu olaya tepkisini çok fazla görmemiştik ama bizim beklentimiz kurulun içerisinden birisinin olmasının e, olumlu yansıyacağı yönündeydi. Öyle de gerçekleşti. E, Sayın Çetinkaya'nın ismi açıklandıktan sonra e, Türkiye'nin yurt dışındaki tahvillerine baktığımız zaman bunlarda da ciddi bir değer kazanımı oldu. Brezilya haricinde gelişen piyasalarda en çok değer kazanan devlet tahvili e, Türkiye Cumhuriyeti'nin oldu. Tabii bu durumda burada biliyorsunuz bizim borçlanma maliyetlerimiz de düşüyor e, ve doğal olarak yeni tahvil çıkardığımız zaman e, bunların vadeleri de uzamaya başlıyor.
Tabii.
Ve bu tahvilleri biliyorsunuz sigorta yaptırılıyor. Yani devletlerin iflas etmesi gibi biliyorsunuz geçmiş dönemde Yunanistan çeşitli sıkıntılar yaşadı ve Avrupa Birliği'nden de e, ciddi yardımlar, destekler almak zorunda kalmıştı.
Tabii.
Bu tür durumlarla işte ülkelerin başa başa kalabileceklerinden ötürü E, bu tür tahvilleri tercih eden kişilerde e, bu tahvillerde nedir? İşte bir sigorta mekanizması geçerli. Orada elli yedi baz puanlıkta bir e, Türkiye'nin bu tahvillerindeki sigorta maliyetinde düşme meydana geldi. Yani piyasalar Sayın Çetinkaya'nın gelişini çok olumlu karşıladı. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi yine dile getirdiğimiz gibi Sayın Çetinkaya'nın dört yıldır e, Merkez Bankası'nın yönetiminde olması, başkan yardımcısı olarak görev yapıyor olması, e, kendisinin genç bir e, bürokrat olması, iyi bir eğitime sahip olmuş olması ve bu görevin altından da e, kalkacağıyla ilgili kuşkunun bulunmaması. Tabii piyasalarda şöyle ufak bir tedirginlik var. İşte ciddi bir baskıyla geliyor Sayın Çetinkaya, yarın göreve başlayacak. O da nedir? Bir faiz indirimi beklentisi.
Hı hı hı.
Özellikle para politik
Biraz Demokles'in kılıcı gibi sanki görev süresi boyunca üzerinde duracakmış gibi görünüyor bu faiz baskısı.
üzerinde olacak gibi gözüküyor. Zaten e, önceki başkan döneminde de e, kendisinin en büyük eleştiri noktalarından bir tanesi düşürmemesiydi, müdahale etmemesiydi.
Düşürmemesiydi faizleri. Evet.
E, Burada biraz da büyümenin enflasyon hedeflerinin önüne geçmesi yönünde beklentiler ağırlık kazanıyor. E, tabii bu da e, Çetinkaya'nın üzerindeki baskıyı biraz daha e, arttırmış durumda.
Arttırıyor. Doğru.
E, işte bazı ekonomistlerin de açıklamalarına baktığımız zaman sıfır virgül elli baz puanla bir e, baz puan arasında e, bir indirim bekleniyor. Bu da tabii yıllık bazda. E, e, aylık baza baktığımız zaman yüzde beş ila yüzde sekiz arasında, e, belki yüzde on da diyebiliriz. E, burada kamu bankaları da tabii devreye girecek. E, fa, işte konut faizlerinde, e, taşıt ve tüketici e, kredilerinde diyelim, kredi faiz oranlarında bir indirim beklenmekte. E, bunun şöyle bir olumlu etkisi olacak. E, biliyorsunuz e, yatırımda e, faiz e, ciddi bir e, gösterge. Yani insanların e, yatırım yapmakla paralarını faizle değerlendirmek noktasında fırsat maliyeti faize bakılır. Burada faiz oranlarının düşüyor olması e, içerideki yatırımcı için e, parayı faizde tutup rant diyelim elde etmekten ziyade e, bunu yatırıma yönlendirerek e, kar elde etmeye çalışması yönünde e, bir e, olumlu etkisi olacaktır.
Elbette. Elbette.
Tüketiciler açısından bakacak olursak da özellikle işte taşıt alımlarında, konut alımlarında olsun yine faiz ciddi bir maliyetti. Ee, burada e, bu sektörlerin hareketlenmesiyle birlikte tabii satışlar olacak, canlılık meydana gelecek ve o ekonomiye de olumlu etkilerinin olacağı yönünde beklentiler var. E, tabii buna tersten bakalım bir de, o da nedir? E, içeride bizim sıcak para olarak tabir ettiğimiz işte yurt dışındaki fonlar vasıtasıyla Türkiye'ye gelen ve burada parayı e, faizle değerlendirerek buradaki faiz gelirini belli bir dönem e, elde ettikten sonra tekrar döviz alıp Türk parasını satıp kendi ülkelerine veya başka ülkelere giden büyük fonlar var. E, buradaki faiz indirimi işte bu fonları kaçırmadan, İçerideki mevcut yatırımcıyı da yatırıma teşvik edecek şekilde, tüketicinin de borçlanma maliyetlerini biraz düşürecek şekilde olması, yani çok hassas bir dengeden bahsediyoruz. E, Sayın Çetinkaya bu üçünün arasına sıkışmış durumda olacak e, ve o, o sebepten dolayı da temkinli hareket edeceğini düşünüyoruz. Yani böyle ben radikal bir faiz indirimi beklememekle beraber e, kuvvetle muhtemel, belki e, kesin demek yanlış olur ama kesine yakın diyelim, bir faiz indirimi olacak.
Beklentisi içerisindesiniz siz de.
Evet.
Evet. Evet. Şimdi biraz e, ekonomistlerin bu konudaki tahminleri ve öngörülerine de geçelim. E, farklı farklı tahminler var ama artık e, hani yıllık ve e, aylık bazda faiz indirimlerinin nerelere tekabül edebileceğine dönük öngörülerde de bulunulmaya başlandı.
Evet. Evet.
E, onları da isterseniz e, seyircilerimize bir hatırlatalım.
İşte burada en çok dile getirilen sıfır elli sıfır yetmiş beş baz puandan bahsediliyor.
En fazla.
Merkez Bankası'nın faiz oranlarını düşürmesi anlamında.
Evet.
Bunun bankalara vasıtasıyla tüketiciye yansıyacak kısmı da sıfır elli ile bir baz puan arasında bahsediliyor. Burada ben konut faizlerinde biraz daha yüksek, mesela bir baz puanlık bir indirim olurken yıllık bazda o da yaklaşık yüzde ona tekabül edecektir. Yani yüzde sekiz yüzde dokuz bandında gerçekleşiyor. yüzde ona tekabül edecektir. Tüketici faizlerinde ben bu kadar kuvvetli bir indirim beklemiyorum. Yani bir baz puan değil de belki sıfır elli baz puan.
Beklemiyorsunuz. Evet.
Çünkü orada parayı biraz daha e, vadeler biliyorsunuz kısa, faiz oranları biraz daha yüksek. Bankaların biraz daha parayı hızlı çevirmek istiyorlar.
O likidite biraz daha zorlayabilir. Evet.
E, bir de biliyorsunuz e, konut kredilerine ayrılan belli bir fon vardır, bütçe vardır bankaların. O kotayı doldurduktan sonra onun üzerine genelde pek çıkmak istemezler. Çünkü oradaki paranın dönüşü uzun vadelidir. Tüketici kredileri otuz altı ayı geçmediğinden dolayı e, o konut kredileri biliyorsunuz on yıla kadar daha fazla da olabilmekte. Bazı bankalar on beş yirmi yıla çıkan bankalar dönüşü çok daha uzun sürüyor.
Tabii.
O sebepten dolayı tüketici kredilerinde biraz daha düşük bir faiz indirimi, konut kredilerinde biraz daha fazla bir faiz indirimi olacaktır. Çünkü inşaat sektörünün de burada beklentileri var. Özellikle mesela bakıyoruz yurt dışı alıcıların Türkiye'deki konut edinme oranlarında üç nokta sekiz, işte yüzde dört diyelim, yaklaşık bir düşüş var. Bu hani bir dövize de olumlu katkı diyebiliriz. Çünkü bunlar yurt dışından elde ettikleri tasarruflarıyla Türkiye'de kalıcı bir yatırım aracı alıyorlar ve bu para da buradaki müteahhitlere kalıyor. Dolaylı olarak ülke bir döviz girdisi olduğu için cari açığa da olumlu etkisi var. Hani o anlamda bu meydana gelen yüzde dörtlük düşüş hoş değil. Orada da ben bir hareketliliğe yol açacağını düşünüyorum. Yani hem iç piyasayı canlandırma anlamında da.
Evet. Şimdi e, gerçekten de çok güzel özetlediğiniz süreci. E, biraz aslında Katar'ın başkenti Doha'ya bakmakta yarar var bu hafta.
Evet.
E, çünkü uluslararası piyasaları yakından ilgilendiren bir toplantı yapıldı orada. E, OPEC ülkeleriyle OPEC dışı ülkeler arasında. Bilhassa petrol üretiminin dondurulmasına ilişkin bir takvimin ya da sürecin belirlenmesi bekleniyordu burada ama e, bu toplantıdan olumlu bir sonuç çıkmadı.
Evet.
E, hiçbir sonuç çıkmadı daha doğru bir ifadeyle. Hal böyle olunca biz petrolde sert düşüşleri tekrar görmeye başladık. Brent petrolün ham varil fiyatı yeniden kırk dolarların altına gerilemeye başladı. Ee, özellikle bu toplantıdan herhangi bir sonucun çıkmaması e, hem OPEC ülkelerini hem de OPEC dışı ülkeleri nasıl etkiledi ve bugün itibariyle haftanın ilk işlem gününde küresel para piyasalarında ne tip etkiler bıraktı, onu da değerlendirmekte yarar var.
Evet. Buradan en büyük yarayı biliyorsunuz Rus rublesi aldı.
Aldı.
Çok ciddi bir değer kaybı söz konusu ve burada e, emtia ihraç eden, yani petrol ihraç eden ülkelerin gelirlerinde de e, ve bununla ilgili enerji şirketlerinin hisse senetlerinde de biliyorsunuz düşmeler meydana geldi ve bu petrol ihraç eden ülkelerin para birimlerinde de e, dolar bazında e, değer kaybı e, meydana geldi.
Etkisini gösterdi. Evet.
Tabii burada e, işte Rusların bakış açısıyla olaya bakacak olursak onların dile getirdikleri şudur. E, bu toplantıyı kitleyen e, Suudi Arabistan ve Körfez ülkelerinin e, diğer toplantıya katılmayan OPEC ülkelerinin de toplantıya katılarak bir hep birlikte bir karar alınması durumunda uygulamaya geçilebileceği, onun dışında uygulamanın çok da doğru olmayacağı yönündeki çıkışıyla birlikte sizin de bahsettiğiniz gibi bir sonuç elde edilemedi toplantıdan. Ee, bizim açımızdan bakarsak, yani petrol ihraç eden, e, kendi ülkesindeki üretimi yeterli olmayan veya hiç olmayan e, enerjiye e, dışa bağımlı ülkeler açısından bakarsak bizim cari açımıza burada ciddi bir olumlu katkısı olacak. E, çünkü bizim burada yurt dışına ödediğimiz petrol fiyatlarında, e, tutarlarında e, düşmeler meydana gelecek. Bizim için olumlu, sevindirici bir haber. E, zaten ben yakın zamanda beklemiyorum iki sebepten dolayı biliyorsunuz. Birincisi, İran bu toplantıya iştirak etmedi. Zaten sıcak bakmıyordu. İran'a ambargo yeni kaldırıldı. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya ile işte Suriye'de ve diğer e, işte biliyorsunuz Ukrayna, Kırım bölgesinde de e, ciddi e, bir politik savaşları var. Yani e, soğuk savaş diyelim. Eski soğuk savaş ekonomik savaşa dönüşmüş durumda. E, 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 Rusya ciddi bir doğalgaz ve petrol ihraç eden ülke e, ve e, rublenin değer kaybı içeride Putin'i de ciddi anlamda sıkıntıya sokmakta ve hatta e, gıda fiyatlarında da çok ciddi artışlar var ve bununla ilgili olarak da birkaç gün önce bir e, toplantıda e, Sayın Putin'e de e, halktan birisi de bir serzenişte bulundu. Yani ben eskiden e, beş rubleye alabildiğim şeyi şimdi e, on rubleye, elli rubleye almak zorunda kalıyorum. Burada ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz diye. O da tabii içerideki üreticilerin zamanla buna adapte olabileceği yönünde e, bir e, karşı atakla beraber bu durumu da kabul ettiğini dile getirdi. Yani bütün bu olaylara baktığımız zaman bu Putin'i e, koltuğu anlamında, ülkeyi yönetmesi anlamında da ciddi sıkıntılara sokmakta. Rus ekonomisini de ciddi sıkıntılara sokmakta. Amerika Birleşik Devletleri burada ciddi bir hamle yaptı. Ne yaptı? İran'a uygulanan ambargoyu kaldırarak İran'ın da yeniden dünyaya petrolünü ihraç etme yolunu açtı.
Açmış oldu.
E, şimdi İran e, tabii büyüme olarak e, e, aç, e, paraya aç bir toplum şu an. E, sosyal anlamda da e, ekonomik anlamda da içeriğinin gelişmesi gerekiyor. Yani bizim e, Bizim için çok önemli.
İran pazarı Türkiye için de çok stratejik bir hal aldı.
İran şu an A B N tabiriyle yetmişleri seksenleri yaşıyor. Yani Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmiş seksenlerindeki yıllarını yaşıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok doğru. Çok doğru.
Ve biliyorsunuz Türkiye o dönemde çok hızlı bir enflasyonla çok ciddi yol kat etti. E, hatta büyük inşaat firmalarından bir tanesi de mevcut elindeki yatırımları tamamladıktan sonra tamamen İran pazarına yöneleceğini, Türkiye'de yatırımlarına bundan sonra devam etmeyeceğini dile getirdi. Türkiye'nin, e, şimdi ben ismini vermeyeyim tabii, en önde gelen e, inşaat firmalarından bir tanesi, çok da popüler e, bir kişi.
İnşaat firmalarından biri. Evet. Evet.
E, baktığınız zaman o insanların da e, İran'a yönlerine dönmüş olması İran pazarının e, ne kadar evet gösteriyor.
Parlayacağını zaten net bir şekilde bugünden sinyali. Evet.
E, Türkiye'nin de İran pazarıyla beklentisi e, beş altı program önce dile getirmiştik. Yaklaşık kırk milyar dolar bir beklentisi var. E, ve bizim en yakınımızda, yani oradaki e, doğalgazın, petrolün de e, işte biliyorsunuz alıcılarından bir tanesi de Türkiye. E, bu petrolün fiyatının düşük olması, İran'ın e, burayı kitlemiş olması ve yakın zamanda da e, buradan o, ortak bir kararın e, çıkmayacak olması kesin. Çünkü Suudi Arabistan ister istemez Amerika Birleşik Devletleri ile ciddi bir iş ilişkisi içerisinde ve e, Amerika Birleşik Devletleri de e, yakın zamanda biliyorsunuz ortaya çıktı on bir Eylül saldırılarıyla ilgili olarak Arabistan'ın da işte suçlanabileceği, yani onun da burada ihmallerin olduğu dile getiriliyor. Burada tabii ince bir nüans var. Biliyorsunuz teröre destek veren ülkeler veya işte şirketlerin mal varlıklarının dondurulması, bunlarla ilgili işlemlerin yapılması gerekiyor. Arabistan'ın elinde de yaklaşık yedi yüz elli milyar dolarlık Birleşik Devletler'in tahvilleri var. Arabistan'da bunları satmakla tehdit etti. Yani bütün bunları dikkate aldığınız zaman olay sadece petrol değil.
Evet. Evet.
Burada ciddi bir enerji savaşı var.
Arka planında dediğiniz gibi ciddi bir savaş var.
E, tabii buradan önemli olan e, fayda sağlayarak çıkabilmek. Şu an Türkiye'nin lehine gelişen bir olay.
Hı hı. Ben de aynı şekilde e, olduğunu düşünüyorum. Bir reklam arası zamanımız geldi Murat Bey. Reklamların hemen ardından e, işsizlik rakamlarına bakarız. Torba kanun artık yasalaştı. İçerisindeki e, çok fazla aslında yeni düzenlemeyle birlikte ki burada e, gündemde olan bir de e, devletin çeyiz yardımı var. E, böyle bir hesap açılması söz konusu. E, artık uygulama yürürlüğe girdi. Bugünden itibaren resmi gazetede de yayınlandı. Onun da ayrıntılarını yine programımızın ikinci bölümünde e, sizden dinleyip e, bilgilendirelim seyircilerimizi istiyoruz. Bir de her hafta özellikle programımızın sonunda yine e, vergisel avantajlarla ilgili e, bazı yeni fırsatları, bazı yeni uygulamaları e, vergi mükelleflerimizle, seyircilerimizle paylaşıyorsunuz. Bugüne de özel öyle bir zannediyorum yine bildiriminiz olacak.
Evet, bugün yine ciddi bir vergi avantajımız var.
Girişim sermayesi fonu ile ilgili o avantajı da yine programın sonunda sizden dinlemek için sabırsızlanıyoruz.
Evet.
Değerli seyircilerimiz, ekonomi masasında reklam zamanı. Kısa bir ara için izninizi istiyoruz. Aranın hemen sonrasında serbest muhasebeci mali müşavir Murat Köseoğlu ile sohbetimiz alıştığınız bu ekranda Kanal otuz beşte devam edecek.
Reklamların ardından birlikteliğimiz sürüyor değerli seyircilerimiz. Serbest muhasebeci mali müşavir Murat Köseoğlu ile sohbetimiz de devam ediyor. Murat Bey, ilk bölümde hem e, Merkez Bankası Başkanı'ndan piyasaların ve ekonomistlerin beklentilerini konuştuk. Hem de Katar'ın başkenti Doha'da gerçekleştirilen ama bir uzlaşmayla sonuçlanmayan petrol toplantısının bugün piyasaları nasıl etkilediğini ve özellikle İran özelinde ne tip sonuçlar yaratabileceğini öngörmeye çalıştık. Şimdi gelelim tekrar içeriye. Torba kanunla ilgili e, düzenleme meclisten geçti.
Evet.
Artık yasalaştı.
Birinci etabı tamamlandı. Evet.
Tabii ki çok büyük bir e, süreç zaten bu. Çok geniş bir e, adı üstünde torba yasa zaten. E, zaman zaman yeni güncellemelerle birlikte o değişebiliyor. E, hem onu bir hatırlatalım hem de onun içerisinde yine e, özellikle çeyiz hesabı ile ilgili devletin bir desteği olacak evlenecek genç çiftlere.
Evet.
E, o desteğin koşulları nelerdir? Onu da bir sevgili seyircilerimize yine duyuralım, altını çizelim isterim.
Evet. E, torba yasalar biliyorsunuz bu hükümetin artık en büyük e, hızlı hareket et, etme, meclisten kanunları toplu halde geçirme yasalarından bir tanesi oldu.
Alışkanlıklarından biri. Evet.
Ve artık e, torba yasa deyince hangi torba yasadan bahsettiğimiz bazen biz de şaşırıyoruz.
Anlaşılmayabiliyor.
E, iki bin on altı torba yasası diyelim seçimlerden sonraki.
Doğru, doğru.
Şimdi burada tabii çeşitli atamalarla ilgili kararlar vardı. Özellikle e, genç e, gençlerimizin genel sağlık sigortası ile ilgili ciddi sıkıntılar vardı, borçlar vardı. Nedir? İşte reşit olmuş, on sekiz yaşını tamamlamış, e, lise veya üniversite eğitiminden sonra e, herhangi bir iş bulamamış gençlerimizin e, ailenin ortak gelirinden dolayı ödemek zorunda kal- kalacağı veya kaldığı E, genel sağlık sigortası primleri vardı. Orada bir e, af getirildi. E, atama bekleyen polislerimizle ilgili olarak e, ciddi sıkıntılar vardı. E, onunla ilgili e, çeşitli düzenlemeler yapıldı. Yine geçmiş dönemde biliyorsunuz programımızın yine e, detaylı şekilde incelemiştik. Çeyiz hesabı vardı. Onun yürürlüğü tabii bu dönemde girdi. Bu torba yasayla olmamakla beraber iki bin on beşin aralığında dile getirilmişti. İsterseniz ben kısaca onu tekrar e, bir hatırlatalım.
Hatırlatalım, hatırlatalım.
Şimdi çeyiz hesabında asıl olan e, aslında devletin, hükümetin yapmak istediği insanları tasarrufa yönlendirmek, teşvik etmek hı hı.
Tasarrufa teşvik etmek, evet.
ve e, evlilik e, öncesinde de e, bir hazırlığa e, devlette bir katkı sağlayarak e, bir nevi gençlerimizin evliliklerinin üzerindeki o ma- mali, maddi sıkıntıların bir nebze bir kısmını yüklenebilmek, paylaşabilmek.
Paylaşabilmek bir kısmını, evet.
E, bu noktada çeyiz hesabını açtırabilmek için, daha doğrusu faydalanabilmek için ön şartlardan bir tanesi neydi? yirmi yedi yaş ve altında evlenmeniz gerekiyordu.
Olmak, evet.
E, evlilik tarihinizden en az üç yıl önce hesabı açtırmanız gerekiyordu.
Bir hesap açmış olmanız lazım.
Herhangi bir bankada açtırabilirsiniz veya bir katılım bankasında açtırabilirsiniz.
Yurt içinde işlem gören bütün bankalarda, evet.
E, açtırdıktan sonra da buraya her ay belli düzende e, ödeme yapmanız gerekiyordu.
Bir para yatırmanız gerekiyor her ay.
Kesinlikle. Alt limit vardı. Alt limit yüz T L'ydi. Üst limit vardı. Üst limit de bin T L'ydi. Bunun arasında veya bu tutarlarda herhangi bir ödeme yapabilirsiniz. Veya üç ayda bir De ödeme yapabilirdiniz. Yani aylık yüz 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 ödeyebileceğiniz gibi üç aydan üç aya üç yüz üç yüz veya aylık bin bin gibi üç bin üç bin şeklinde de yatırabilirsiniz.
üç yüz üç yüz de yatırabilirsiniz. üç bin gibi. Evet.
Tabii burada devlet daha önceden, yani üç yıl önceden değil de dört yıl önce, beş yıl önce daha eski tarihlerden bu işi teşvik etmek maksadıyla hem uygulayacağı katkı oranını tutarsal anlamda hem de oransal anlamda arttırdı.
Artırıyor.
Nasıl? Bunu şöyle anlatalım. Siz üç yıl önce hesabı açtırdıysanız devlet diyor ki evleneceğim tarihe kadar bir ila üç yıl e, arasındaki bir e, birikiminize ben yüzde on katkı sağlayacağım. Buna da bir üst limit koyacağım dedi. Örnek veriyorum. Siz on bin T L para biriktirdiyseniz on bin T L'nin yüzde onu bin T L'lik bir devlet katkı sağlayacak. Siz yirmi bin T L biriktirdiyseniz yirmi bin T L'nin yüzde onu iki bin T L'lik katkı sağlayacak. Bu devletin sağladığı katkı üç yıla kadar olan birikim hesaplarında dört bin T L'ye geçmeyecek. Yani siz kırk bin T L ve üzerinde bir birikim yaptıysanız kırk bin T L'nin yüzde onu dört bin T L'dir. dört bin T L'ye alacaksınız. elli bin T L yatırım yaptığınız zaman yine dört bin T L alacaksınız.
Yine dört bin. Evet.
Orada öyle bir limit koydu. Ama siz bunu üç ila dört yıl arasında, yani üç yıldan fazla dört yıldan da az ise bir yıl arttırdıysanız devlet katkı oranını yüzde ondan yüzde on beşe çıkardı ve ver, ver, vereceği katkı tutarını da dört bin T L'den dört bin beş yüz T L'ye çıkardı.
Bir yıl daha fazla yapmışsanız, evet. Bu birikimi on beşe yükseltiyor. dört binden dört bin beş yüz liraya.
Eğer dört yıldan daha fazla, yani beş yıl asgari sisteme girdiyseniz, evlendi, evleneceğiniz tarihten beş yıl önce bir çeyiz hesabı açtırdıysanız,
Şöyle diyelim, yirmi yedi olduğu için o yaş sınırı, yani siz yirmi iki yaşından itibaren somutlaştıralım.
evet, evet, açtıysanız,
Eğer bir hesap açtıysanız bir banka şubesinde ve oraya düzenli bir para yatırarak tasarrufta bulunduysanız.
tasarrufta bulunduysanız burada devletin katkı payı yüzde yirmi, katkı sağlayacağı tutar da beş bin T L ile sınırlandırıldı.
Evet.
Bu tabii gençlerimiz için şimdi hem kız tarafı hem erkek tarafı olarak bakalım. E, ciddi evlenirken üzerlerindeki yükleri e, alacaktır. Hani e, Anadolu'da bunun etkisi daha büyük olacaktır. E, tüketimin e, biraz daha ucuz olduğunu varsayarsak, işte gerek salon kiraları olsun, gerek evlilikteki diğer masraflar olsun. Batı'da biraz daha az, yani o göreceli olarak az katkı sağlayacaktır ama baktığımız zaman on bin T L'lik bir katkı da çok daha iyi olacaktır. Bizim tabii buradaki ümidimiz e, inşallah TOKİ'nin de evlenecek olan gençlerin, çünkü en büyük problemlerinden bir tanesi e, barınma problemi.
Barınma tabii.
O noktada da eğer olumlu adımlar atacak olursa e, gider, sadece gider, yani maliyete kat, katkı sağlamak, gideri karşılamak anlamında, bir kar elde etmemek anlamında gençlere bu yönde bir teşvik edilirse hem tasarrufun artmasına olumlu katkı sağlayacaktır, hem de evliliklerdeki en büyük problemlerden bir tanesi olan ev sahibi olmayı genç yaşlarda yapacağı için insanlar orta yaşlarda ev sahibi olacaklarından, yani borçlarının bitmiş olacaklarından emeklilik dönemlerinde daha rahat yaşayacaklardır. O anlamda da bu tür şeyleri biz olumlu görüyoruz.
Yani takdire şayan güzel bir uygulama. Umarız bu rakamlar daha da yukarıya doğru çıkar. Hem tasarrufu tetiklemiş olur hem de tabii buradan biliyorsunuz şöyle bir artı daha var. Koymuş olduğunuz para sadece e, hesapta öyle durmuyor. Vadesiz mevduat değil, vadeli mevduat. Normal bir bankada ise işte faiz elde edeceksiniz.
Elbette, elbette.
Katılım bankasında ise da paranız yine kar payı elde etmeye başlayacak. En son evliliğinizle birlikte devletin de katkısı anında hesabınıza yansıtılmış olacak.
Yatmış olacak, evet. E, son olarak isterseniz vergi avantajı ile ilgili e, özellikle girişim sermayesi fonunun sağlayacağı avantajla ilgili bir hatırlatmanız da olacak.
Evet.
Hem vergi mükelleflerine hem yurttaşlarımıza. E, onu da alalım, öyle bitirelim programımızı.
Evet. Şimdi e, hükümetin e, veya devletin politikasına baktığımız zaman içeride tasarrufu ciddi anlamda arttırmaya çalışıyor. Bununla ilgili işte Sayın Eski Maliye Bakanı Şimşek, yeni e, Başbakan Yardımcısı, ekonomiden, ekonominin koordinasyonundan sorumlu e, Sayın Bakan e, Şimşek'in açıklamalarına baktığınız zaman e, o da geçmiş zamanda bir fon kurulacağını, iki büyük fon kurulacağını, bu fonun da girişim sermayesi fonlarına katkı sağlayacağını dile getirmişti.
Sayın Bakan.
Girişim sermayesi yatırım ortaklıklarına katkı sağlayacağını dile getirmişti. E, Türkiye'de e, tasarruf oranlarına baktığımız zaman ve tutarlarına baktığımız zaman ciddi artışlar da meydana gelmeye başladı. Tabii ekonominin temel kurallarından bir tanesi neydi? Tasarrufun yatırımlara eşit olmasıydı. Siz ekonomiyi büyütmek istiyorsanız yatırımları arttırmanız lazım. Yatırım yapabilmeniz için de e, sizin paraya ihtiyacınız var. Ya içerideki tasarrufu arttıracaksınız ya da dış ülkelerden bizim sıcak para dediğimiz kredi bulacaksınız. Türkiye'ye para çekeceksiniz. E, bu iki ayaklı. Bir tanesi işte dövizlerle, faizlerle sıcak parayı çekerken ikinci ayakta içerideki tasarrufları arttırmak. Yani insanların tüketime yönlendirdikleri paraların bir kısmını da tasarrufta tutmak. Tabii bunun yansımalarından bir tanesi nereye oldu? Vergi kanunlarına oldu. Bunlardan bir tanesi de girişim sermayesi fonu. Ee, bunu bir örnek vererek anlatalım.
Lütfen.
Kemeraltı'ndaki, Alsancak'taki, Konak'taki, Bornova'daki herhangi bir esnafımızın yüz bin T L kar elde ettiğini düşünelim.
Evet.
Beyan edilecek vergi matrahından bahsediyoruz. Çeşitli indirimler uygulanmış. Artık yüz bin T L üzerinden yüzde yirmi yani yirmi bin T L devlete verginizi vereceksiniz. Vergi matrahınız yüz bin T L.
Evet.
Kanun şöyle söylüyor. Girişim sermayesi fonuna karının yüzde onunu kadar yatırım yaparsan, yani yüz bin T L'lik karınız var, on bin T L ile sınırlıyor. beş bin liralık da alabilirsiniz, üç bin liralık da alabilirsiniz ama üst limit on bin lira demiş. on bin liraya kadar girişim sermayesi fonuna eğer yatırım yaparsanız ben o on bin liranın vergisini almayacağım. Yani on bin liranın vergisi olan iki bin lira net kârdasınız. Daha o fonu alır almaz yüzde yirmi fondan kar elde etmiş oluyorsunuz. Ne yapmanız lazım? Bu şekilde siz öz sermayenizi güçlendiriyorsunuz. İşletmeler kar elde ettikleri zaman biliyorsunuz ya fon hesaplarında tutarlar işletme içi Bu fonlarla işte emtia alırlar, demirbaş alırlar, aktiflerini kuvvetlendirirler. Veyahut eğer e, işte tahvil veya bonoları varsa bunların faiz ödemelerini yaparlar veyahut ortaklara kar payı ödemelerini yaparlar. Yani işletmeden bu para çekilir. Devlet diyor ki işletmeden parayı çekme. Öz kaynaklarında tut, bir fon al. Almış olduğun fon karının yüzde onuyla sınırlı olmak üzere ben diyor indirim konusu yapacağım.
Evet.
Kurumlar vergisi matrahından indirim konusu yapacağım.
Evet.
Bunun vergisini almayacağım.
Evet.
Siz böyle bir şey yatırım yaptığınız zaman otomatikmen yaptığınız yatırımın yüzde onu kadar kârdasınız.
Karşılığını almış olacaksınız.
Ee, bu da tabii hem öz kaynağınızı güçlendirme anlamında hem de bir vergi avantajı, ciddi bir vergi avantajı anlamında oldukça güzel bir uygulama.
Tabii. Tabii.
Biz değerli e, izleyicilerimize de e, bu konunun takipçileri olmalarını, işletmelerinde bir sermaye e, e, varsa biliyorsunuz bir önceki programda sermaye arttırımından bahsetmiştik, onun avantajlarından.
Bahsetmiştik. Tabii.
Burada da mevcut olan e, karınızla bir yatırım yaparak e, e, işletmenizin verimliliğini maksimize edebilirsiniz.
Çok önemli bir bence hatırlatmaydı.
Çok teşekkür ediyorum ben de.
Özellikle işletme sahipleri için yararlı olacağını düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Bu haftada yine değerli bilgilerinizle, yorumlarınızla değer kattınız programımıza. Bakalım önümüzdeki hafta pazartesi günü inşallah yine güzel bir haftaya umutla, sağlıkla başladığımızda ekonominin gündemi bize neler aslında gösterecek onu da hep birlikte e, görmüş olacağız.
İşte İzmir biliyorsunuz bahara geçmeden hemen yaza geçiyor.
Evet.
E, Bu güzel havalar inşallah ekonomiye de, içerideki işsizliğe de, her şeyde olumlu yansır e, ve güzel sonuçlarını hepimiz görürüz.
Ümit ediyoruz. En azından bahar havasını piyasalarda görelim biz.
Kesinlikle.
Ekonomide görelim.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum tekrar geldiğiniz için.
Ben de teşekkür ediyorum.
İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum. Değerli seyircilerimiz, böylelikle bugünkü ekonomi masasını da noktalamış olduk. Stüdyomuzda her pazartesi olduğu gibi serbest muhasebeci, mali müşavir, Tümsiad Yat-, e, Yönetim Kurulu üyesi Murat Köseoğlu bizlerle birlikte oldu. Önümüzdeki hafta yine kendisiyle e, yeni bir konuyla karşınızda olabilmeyi ümit ediyoruz. Önce ülkemiz için sağlık, barış, huzur, güvenlik elbette. Sonra da hanelerimiz için, ailelerimizle birlikte, sevdiklerimizle e, bol kazançlı ve bereketli günler temenni ediyoruz. Sağlıkla kalın efendim.